otuz bir Temmuz Cumartesi gününden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Evet, Ay bugün Boğa burcunda ve gelin biraz hatırlayalım. Peki Ay Boğa burcunda ne demekti? Şimdi Ay Boğa burcunda olmayı seviyor çünkü biz astrolojide deriz ki Ay Boğa burcunda yücelir, yani rahat ettiği alandadır. Hem Boğa'nın e, temalarının çok daha rahat ortaya çıkmasını sağlar, hem de Ay kendi özelliklerini çok daha rahat sergileyebiliyor e, Boğa burcundaki seyrinde. E, daha ahenkli e, ve aynı zamanda e, daha ayaklarımızın sıkı yere bastığı bir temayı anlatacaktır. Sakin ve güvenilirlik e, duygusu e, ön plana çıkacak. Çok rahatlatıcı bir enerjide olacağız. Yapay olan hiçbir şeyi sevmemek demektir Ay Boğa teması. E, çünkü doğal e, bir e, enerji ister. Kendine güven duygusu vardır Ay Boğa'nın ve kendine güvendiği için, kendi doğal halinde olduğu için etrafındaki enerjilerin ya da kişilerin de aynı doğallıkta ona yansıma yapmalarını isteyen bir enerjidir. Arkamıza yaslanıp olup biteni izlemek ve sabırla beklemek enerjisidir Ayın Boğa burcundaki e, seyri. Hiçbir şeye bakın, Ay Koç'ta ne vardı? Acelecilik vardı, ikinci olmamak vardı, en önde olmak vardı, hep ben demek vardı. Şimdi Ay Boğa'da hiçbir şeye balıklama atlamak yok. Önce gözlemliyoruz, bakıyoruz, tartıyoruz, biçiyoruz. Eğer zemin sağlamsa, bizim güvenliğimizi tehdit edecek, duygusal ya da e, fiziksel e, anlamda tehdit edecek hiçbir durum yoksa o zaman harekete geçme eğilimini gerçekleştirebilecek olduğumuz bir enerjinin çalışması demektir Ayın Boğa burcundaki e, seyri. Güzelliğe ve güzel olan her şeye ilgi duymak, sahip olmaktır. Ay Boğa temasında mesela e, kişisel bakım, güzelleşme, kuaför, estetik gibi durumlar için adımlar atabilirsiniz. Kolaylıkla para kazanma temasıdır Ay Boğa. Çok kolay para biriktirmektir. Bir para biriktirmek istiyorsanız, yatırım amaçlı bir şeylere adım atmak istiyorsanız Ayın Boğa burcundaki seyrini değerlendirebilirsiniz. Her zaman varlıklı ve rahat bir hayat sürmektir. Ee, paranın kokusunu almaktır. Parayı akıllıca kazanmak ve akıllıca harcamak da gene Ay Boğa temasının göstergeleridir. Ay Boğa'dayken bir, biz biraz daha duygulu, duyarlı, ayakları sağlam yere basan, tutkulu, güçlü ve sürekli de ilişkiler isteriz. Ay Boğa temasında başlayan ilişkiler uzun ömür, ömürlü olur. Duygusallığın, romantizmin, sevginin olgunlaşmasını isteyen bir enerjidir zaten Ayın Boğa burcundaki seyri.
O yüzden burada aşırı gösterişten ziyade o ilişkideki sağlam temelleri koruyarak ilerleme isteği, aşk söz konusu olunca ciddi ve duyarlı olmakla ilgili enerjinin güçlü bir güçlü şekilde çalışmasını anlatır aslında ayın Boğa burcundaki seyri. Ee, burada e, ama e, bir hata yapmaktan da korkan bir enerjide ol, olacak olunmasından dolayı biraz kendini koruma altına alma teması da var. Ama sezgilerde güçlülük var, rahatına, yemeye içmeye düşkünlük var. O yüzden mesela kilo almaya dikkat edin. Özellikle şekerli ve tatlılara ilgi, alaka çok fazla artabilir. Aşkın fiziksel boyutuna düşkün olmak vardır ayın Boğa burcundaki seyrinde. E, tutkularından emin olmadan karşısındakinin ne düşündüğünü öğrenmek istemeyiz mesela. Önce kendimden emin olmalıyım, duygularımda ne kadar eminim. E, bu tutku gerçekten geçici mi yoksa kalıcı mı, bundan emin olduktan sonra harekete geçmektir. Ve Ay Boğa'dayken hangi konuyla ilgili olursa olsun karar verdiğimiz bir şeyle ilgili durmadan yola devam etmeyi getirir. Ve şunu unutmayın, Zodyak'ın en inatçı burcudur Boğa. Ee, esnemez, inatçı, ısrarcı, sabit fikirlidir. O yüzden Ay Boğa teması da ister istemez duygusal hayatımızla ilgili, ilişkilerimizle ilgili o inatçılığı da çalıştıracak olduğumuz bir enerjiyi beraberinde getirecektir. Şimdi bugün e, dikkatli olmamız e, gerekiyor. Çünkü e, günün genelinde Ayın Merkür'le, Güneş'le ve Satürn'le yapacak olduğu olumsuz görünümler var. Bu da ister istemez bugün biraz e, gene agresif enerjilerin aktif olacak olduğunu gösteriyor. Duygularımızla, fikirlerimizle, kendimizle, yapmak istediklerimizle ciddi bir çatışma halinde olacak olduğumuzu, haksızlığa uğradığımızı düşünmek, kendimizi yetersiz, değersiz hissetmek e, ve e, özellikle duygularımızı içe atmak, duygularımızı gizlemek, e, duygularımızla ilgili iniş çıkışlar e, yaşamak, bir anda ümitsizliğe kapılmak, kendimizi çaresiz hissetmek gibi enerjilerin çok yoğun yaşanacak olduğunu gösteriyor. E, kendimizi suçlu hissetmek ya da suçluluk duygusunun bizde hakim olmasıyla beraber e, yetersizlik ve değersizlik duygusunun uyanacak olduğu bir gün, karamsız, karamsarlık enerjisi çok aktif. E, hatalardan ders almamız gerektiğini öğrenmemiz gerekiyor aslında. Yani evet, bir şeyler yaşandı ya da yapıldı. Peki bana bunun öğretisi ne? Ben buradan ne öğrendim ve bundan sonra bu öğretilerle yoluma nasıl devam etmeliyimi daha dengeli çalıştırmamız gerektiğini anlatan bir enerji. Umutsuzluk, baskılanma, tatminsizlik duygularının çok fazla aktif bir şekilde yaşanacak olmasından dolayı ister istemez atacak olduğumuz adımlarda e, varlık gösterememe, e, istediğimiz o sonuçları alamama gibi enerjilerin de hakim olacak olduğunu gösteriyor açıkçası. Ee, biraz e, burada kendimizi küçümseme durumu da söz konusu var. Kendi içimize e, kapanma e, durumu var. Duygularımızı açmakta zorlanabiliriz. Gerçekten ne hissettiğimizi, üzgünlüğümüzü, kırgınlığımızı, kızgınlığımızı, mutluluğumuzu, sevincimizi ortaya koymakta, anlatmakta, aktarmakta ciddi anlamda sıkıntılar yaşayabiliriz. İletişimi kurarken biraz kırıcı, tartışmaya açık, gerginliğe açık bir enerjide olabiliriz. O yüzden bugün çok fazla hareket etmek, aksiyon almak, karar vermek ya da her türlü ilişkimizle ilgili kuracak olduğumuz iletişimlerde dikkatli olmamız gerektiğini, çünkü tartışmaya, agresyona ve gerginliğe açık bir enerjinin olduğunu gösteriyor. E, temkinli olmaya, sağduyu elden bırakmamaya ve empatiyle hareket etmeye dikkat edelim lütfen. Ee, akşam saatlerinde rahatlayacağız. Ayın Venüs'le yapacak olduğu bir olumlu görünüm var. Ayın Venüs'le e, yapacak olduğu bu olumlu görünümle e, beraber akşam saatlerinde rahat bir nefes alacağız. Biraz daha sosyalleşecek olduğumuz, uyumu, huzuru bulacak olduğumuz, hem kendimize duyduğumuz güvenin yerine gelmesi hem de karşı tarafa güven temasının ortaya çıkmasıyla beraber e, belki sevdiklerimizle bir arada olmak, romantik duygusal paylaşımlar içerisinde olmak, onlarla keyifli vakit geçirmek, ailemizle, çocuklarımızla, arkadaşlarımızla, dostlarımızla e, hoş vakit geçirip hoş sohbetler yapmak adına da akşam saatlerini değerlendirebilirsiniz. İyi bir yemek, e, hoş bir ortam e, ve sağlanacak olan denge ve uyumla beraber de ilişkilerde de dengeyi kurabiliriz. Yani sabah bozduğumuzu akşam eğer çok fazla hırpalamadıysak, ilişkiyi yormadıysak düzeltmek adına akşam saatlerinde destekleyen görünümler bizimle beraber. Sanat ya da yaratıcılık gerektiren iş yapanlarınız varsa da gene günün ikinci yarısında bu alanla ilgili harekete geçmek, yaratıcı bir şeyler ortaya koymak adına da değerlendirebilecek olduğumuzu gösteriyor açıkçası. Ee, günün ilk yarısına dikkat ama ikinci yarısında rahatız. İkinci yarısında da e, daha e, uyumlu, dengeli, neşeli, ilişkilerde de alma verme dengesini doğru kurarak ilerlediğimiz romantik ve duygusal paylaşımlar adına da desteklendiğimiz bir saat dilimi içerisinde olacak olduğumuzu gösteriyor gökyüzü bizlere. Evet, şimdilik benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı, takipte kalmayı, bir küçük beğeni de bırakmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.